<laughs> Değdi.
Dedi.
Değittirin.
Acıdı. Acıdı.
Neyse bağlım ya. Twitch'i kapatıverelim.
O zaman bak Batu Gastran sadece Twitch herhalde.
Aynen şu an kastıran
Aynen ya.
Siz daha oyuna,
sadece Twitch. Tamam güzel, şu anda iyi durumdayız. Kasma işi bitti.
oyuna daha giremediniz mi abi siz?
Oyuna girdik de şu köpek beni salmıyor.
Aa bir dakika. Burada şey var. Zombi köpek var. Bunlar da mı vardı?
Olmasın mı?
Orman sen geldin mi benim olduğum eve? Gelmişsin köpek. Gördün mü köpeği? Önlü arkalı gir.
Gördüm.
Vur vur vur. Bana vuruyor, bana vuruyor. Öldüm ben ama öldüm. Ha iyi, bu, bu benden önce öldü.
Hayvanların da zombisi varmış. Ben bunu ilk defa gördüm.
Ben öldüm Orman. <laughs> Gittim ben, bekle. Geliyorum. Tahtalı köye git. Hasan abi sen ne, bize çok mu uzaksın?
Geliyorum geliyorum. Ben şu anda sen ölmüşsün Batu, ormana doğru geliyorum.
Ha siktir, beni gene rastgele bir yerde başlattı bu.
Dürlü yatak atmamız lazım. Birbirimizin yanına gelip yatak atmamız lazım.
Ha Hasan abi sen çok uzaksın. Orman ben orayı lootladım. Gel istersen şurada farklı bir ev var.
Ananı sikeyim, öldürecek.
Abi dürlü yatak için az bir şey ot toplayayım da.
Tamam tamam, ben de bir yandan şu eve bir gireyim. Bu evde ne var bir bakayım. Bu kalkacak mı? İyi kalkmıyor. Abi bize loot lazım. Çık şuradan. Şuraya bak abi. Kirli toprak buldum şimdiden. İyi güzel. Az sonra kazarken lazım olacak. <laughs> Bant da buldum. Namlu da buldum.
Ha.
Ne oluyor? Her şey çok çıkıyor bugün.
Ağam ben size bir gelebilsem yanınıza hemen şu işi bir ayarlasak ya.
Burada aha ben de seni nerede iki de gördüm. Ben de seni nerede iki de gördüm.
Kenan sen ne yapalım? Hoş. Amına kodum.
Dur. Amına kodumun çocuğu.
He, şuradan.
Amına kodumun çocuğu. Amına kodumun çocuğu.
Kenan mesai yine başladı mı?
<laughs> Yine ses gelmiyor.
<laughs> Bu sefer dırım sesi gelmedi ama.
Alo.
<laughs>
Ha, şu çöpü alalım. Bir şey oluyor bak.
Şu geçen geçen seferki baş...
<laughs> Geldi ses.
Aa gitti.
Ha geç.
<laughs>
Geçen seferki başladığımızdaki o dere vardı ya. Oradayım ben şu an.
Nasıl? Onu nereden buldun lan?
Dereden yüzüyorum karşıya geçiyorum.
Şu anda Batuhan'a yedi yüz metre altmış yetmiş oralarda arkadaşlar.
Benzin vurdum.
Yaklaştım oğlum size ya.
Buna gerek yok. Çalışma masası sandım da değilmiş. Ee, e, ya buraya falan çarpacak kadar öküz müyüm ben la?
Burada ne var? Evin üst katı.
Ağam ben köy, möy, şehir, ev, dağ her yer.
Dolabı açayım mı sana? Kapat. Vay orospu çocuk. Vay orospu. Vay orospu. Ya bir dur. Öldürme beni. Bakın hele.
Oğlum, biz daha bulana kadar birbirimizi elli kere öleceğiz.
Tamam öldü.
Yo yo ben geliyorum yanınıza ya. Şu anda en uzak ben varım herhalde.
Kanamayı durdur. Kanamayı durdur. Kanamayı durdur. Tamam yemek ye abi biraz. <laughs> Kenan abim geldi geriye.
Kenan geldi.
Şimdi kime değdirecek?
<laughs> Şunları giyelim. Başka giyecek bir şey yok. Tamam geçtik abi orayı. Şurada bir yerde bir şey çıkacak da nereden çıkacak? Aa pantolon buldum. Biri geldi.
Allah.
Kim o?
Allah tuzağı sen mi kurdun?
Hayır ben vurmadım. Biri geldi. Sen misin o?
Evet şurada tuzak var. Öldüre yazdı beni.
Kapı kilitli. Kapı kilitli.
Kırıver.
Abi elimizde baltanın balta hiçbir şey yok.
Yumruğuyla kır ha.
Yumruğla nasıl kıracağız abi?
Bir saat vurursun ama sonra kırılır.
Bu evde tuzaklı ev burası bak. Öldüre yazdı beni.
Balta yapalım. Aa lif yok, lif yok. Sen de tahmin et.
O benzin benzin bidonu işe yarar mı?
Yarar yarar. Has siktir.
Oğlum bu ev çok fena tuzaklı.
Amca bu evde şu anda içeride dört tane zombi var, üstüme doğru geliyor. üç, ikiymiş.
Bak zo zombiye geçtim. Eve yaklaşınca bir yerlerden bir yerlerden bir şey çıkıyor eve yaklaşınca.
Has siktir zıplıyor lan.
Bu çok fena tuzaklı.
Has siktir bunlar zıplayabiliyor.
Stamina'yı bitirme de onlara vurabil.
Ben ölmeden yanınıza bir gelebilsem. Çok zombi var burada ya. Amını sikeyim.
Tamam.
Stamina da bitti. Kaçamıyorum da pezevenklerden.
Ananı satayım. Yan.
Lan dur be, oradan vurmazsın be. Aa! Bir dakika.
Yaktım yaktım sıkıntı yok.
Geldim. Vur vur abi. Tamam bir, buna bir iki kere daha, bir iki kere daha. Orman ölmedi bu da. Tamam öldü.
Allah yalnız sağlam tuzaklı. Kim yaptıysa. Bir şeyler oluyor.
Şurayı lootladım mı ben?
Oha oha dolaptan çıktılar.
Ha siktir, hangi dolaptan?
Yukarı kat yukarı kat.
Aa, orada kapı mı vardı?
Öldüm.
Ha siktir, orman orman burada çok büyük tehlike var, kaç.
Ya öldüm la dikene çarp.
Geliyorsun yanınıza, geliyorsun.
Kurtarıcınız geliyor, dayanın.
Az siktir, bunlar üst kattan aşağı atlıyor.
Ben çok fena o ev çok değişik bir şey. Tuzak da çok zombi de çok o evde.
Çıktım ben. Orman seni orman seni te nereye atmış lan?
Allah! Ağam ben bir yere geldim, her yer zombi.
Lan beni çöle atmış. Çöldeyim ben şu an.
Ya yedik le.
Ya biz şeyi açmayı unuttuk Hasan abi herhalde.
Ya Orman sen bana yakınsın.
Rastgele yerlerde spawnlamayı.
Çok da uzakta değilsin Orman. Çölle şey yakın birbirine.
Evet ben biraz yakınım.
Şu bitki liflerinden bir toplayalım da bir balta yapalım artık ya. Gün zamanı geldi baltanın.
Şurada toyuk kümesi var. Eğer kırabilirsem içinden şu toyuğu çıkaracağım.
Ee, tahta yok mu la elimde la hiç la? Tahta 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 tahta.
Bu da böyle kırılacak gibi değil de.
Ananı sikeyim önünde dere gel. Dere geldi.
Üret abi.
Taş balta. Üret abi.
Amına koyayım. Dur sen ölme, beni öldüreceksin daha. Daha beni öldüreceksin. Ay amına koyayım ya. Ha doğru, şurada ölürüm. Ha güzel öldüm.
Şöyle ortasına yuvarlayıver.
Aa orman yanına doğdum, yanına doğdum orman.
Ha yakınsın hadi koş. Toyuk var şurada. Harap edeceksin onu.
<laughs> Benim adam koşamıyor.
Gel de bir baksana. Şu, şu kümes vardı şurada. Tamam mı? Kırdım. Kümesi kırdım içinden toyuğu alacaksın diye. Şu an öldü.
<laughs> Ya şu değersiz şeyleri bir atsam iyi olacak ya. Hatta şunu kullanalım. Yemek kitabı.
Kenan ne yapan?
Bunu kullan.
Kenan.
Deru. <laughs>
Ah.
Kenan yine yok.
<laughs> Kenan yine yok.
Evet arkadaşlar bugünkü yanımızda Kenan yok.
Şimdi mavi ormandı. Ormana gidelim. Şuraları hiç kullanan oldu mu? Lootlayan, bakan. Ha orman buraları kırmaya çalışıyor. Geldim orman, geldim orman. Vur vur.
Bak şu kümesi var ya. <laughs> Şuradan kırdım aldım.
Vur vur. O, o çok hızlı kalktı bu.
Oha.
Ağam siz benden uzaklaşır mısınız devam?
Hayır, her öldüğümüzde başka yere başlatıyor. Tamam bitti bu. Tamam onu lootla.
Burada aa geldi bir tane daha.
Amına koyayım. Baba kafayı patlatacağım.
Şu karşımda bir
Ha siktir.
Ne, oha oha Batuhan kaç, Batuhan kaç.
tane
Ha siktir, ha siktir, ha siktir. Dur dur dur.
<laughs>
Orman orman çıkamıyorum.
Kaç. Kaç kaç çekil.
Çıkamıyorum. Ağam şu kadın zıplıyor.
Amına Koduğum çocuğu. Amına koduğumun evladı.
Orman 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 soldan soldan soldan.
Oha oha. Niye bu kadar çoğaldı bunlar?
Bu ne? Bu ne? Dur vurma bana. Lan.
Vur kaç, vur kaç.
Aa, aa, orman orman.
Taktik bu.
Orman ben öldüm.
Vur kaç.
Öldüm. Gel de ben şimdi gene Fizan'da doğacağım. Neredeyim?
Abi bir söyleme. Mantık şey olabilir.
Şuna bak. İyi güzel bari burayı lootlarım.
Bir evde ne kadar çok bir evde ne kadar çok zombi çıkarsa o evde iyi lootlar oluyor herhalde.
De ufaktan base işine girsek mi ki ya? Benim üstümdeki envanter tam doldu.
Benim kolum kırılmış.
<laughs>
Alt o
Benim benim adamın
Aha tencereyi alın.
güzel lootlar.
Tencere bulduk. Tencere çok iyi bir şey oldu. Aç kalmayacağız. Çok iyi.
aç kalmayacağız da biz nasıl birleşeceğiz acaba? Balkabağı malkabağı da buldum. İyi iş yapacak şeyler var şu anda bende.
Ara ara dolapları çekmece. Oo.
Şu çantada da ne var ki acaba?
Orman.
Aha bunun birini daha kullanalım.
Efendim.
Ee,
Ee, burada bir şey yok.
şey yapak mı la? Ananı sikerim valizini.
Burada bir şey yok. Çöpü yağmala, çöpü yağmala.
Gömlek çıkıyor valizden la.
Sert adam güneş gözlüğü buldum.
Yalnız bunlar zıplama özelliği çok hızlı geldi bunlara. Duydun mu? <laughs>
<laughs> Kenan geldi.
Yetti. Yok kedi sesiydi bu.
Aa, gene bir yerde kanama vardı.
<laughs> Batu, Batu. Batu bira buldum iki tane.
Ha siktir bekle ve onu beraber içeceğiz de. Beni gene Fizan'da başlattı. Neyse burayı lootladım herhalde zaten. Öldür lan beni. Şu kaslı herif vursun bana.
Orman şunları niye almadınız?
Ney?
Tamam öldüm.
Şunları. Diyor kullanışlı arazi.
Beni yine te nerede başlattı ya.
Kullan. Tabanca mermisi kullan. Sivri
Bu deminki girdiğimiz ev değil mi ya?
tüfek dünyası. Birini kullan. Orman şunu kullan. Yere attım bak.
Neyi?
Yere attım onu kullan.
Şurayı açalım biraz bir şey bir.
Tüfek dünyası mı?
He. Şunu da şunu da kullan.
Kullanın.
Ee,
Şunun biri de Batu'nun.
burayı açtık abi. Üst katı lootlayalım biz bir.
Ee,
<laughs> Geldi.
Kenan geldi. Kenan'ım.
Kenan Eyler.
Sesim geliyor mu?
Kenan sesin geliyor.
Böyle bilgisayarın anasını, avradını, gelmişini, geçmişini, yedi göbek sülalesini.
Sandıkta ne var? Oo.
Her vidasını sıkan adamın elinin ayarını s**.
A a a a. Bir dakika bir dakika. Sen yanlış biliyorsun bak bir Allah.
Orman.
Hızlı kalktı.
Ha, haydi hangimiz önce ölecek?
Orman.
Efendim?
Abicim şuraya gel.
Tamam ben öldüm.
Ee, bitkili.
Gedip bu.
Abi koyacaksınız işte.
Gedip derken olur.
Ay ben gene Tefizan'dayım.
Gündüz olmasında bokluk vardı ya.
Ya onu koyacağız da onu nereye koyacağız? Onu bilmediğim için koymadım.
Ya şuraya şimdi geçici süreliğine bir tane koyalım da.
Normalde içindeki aletler iyi.
Çölün oraya mı?
Yani sistem normalde iyi de.
Aynen bu bulunduğumuz ev var ya.
Bende ne var?
Bokluk var işte.
Ha, tamam çok da uzak değilim. Geliyorum.
Bu
Bak bulunduğumuz eve, bulunduğumuz.
Alpüre düzelecek.
bunun mermisi yok.
He? Nasıl olacak?
Bu iş yapmıyor.
Evet.
Geliyorum çöle doğru. Çok uzak değilim. Allahu Ekber.
Hayır da.
Allah stamina bitti. Akşam oluyor.
Geldim.
Stamina bitti.
Geldim.
Ya ben geleceğim de.
Şu an şu an hiçbiri öldüremez. Geldim.
Sayın say seyirciler, izleyiciler, YouTube ve NİMOLİVE izleyicileri. Ne haber? Orman, çok merak ettiğim bir şey var.
Orman şu yukarıya koydum ben yatağı.
Evet.
Ha. Koy buraya.
Şimdi sen bir floresan olsan üç artı bir evi kaç lambayla aydınlatırdın?
Ee, üç artı bir evi mi?
Evet.
Kaç lambayla aydınlatırdım?
Evet.
Ha, bir tane bir tane ortaya koyardım. Bir tane de yatak odasına, bir de oturma odasına.
Evet.
Çocuk odası dursun orada. Gerek yok oraya.
<laughs>
Ben koyamıyorum yatağı.
Koş abi. Abi Ceylan abi.
Zombiler gece vahşi oluyor.
Ceylan abi. Bak. Alıvereyim mi? Orospu çocuğu salıver.
Gece çok vahşi oluyorlar, haberiniz olsun.
Ne kadar güzel Ceylan'a arkadan sessizce yaklaştıydım. Neyse ben geldim.
Ee,
Ee, ama bana dürlü yatak lazım.
Abi sabah olmam, sabah olması lazım ya.
Benim yatak buga mı girdi acaba? Ben görmüyorum hiç.
Kenan abi.
Beyin.
Ne haber?
Ha? Oo, mükemmel bir şey buldum herhalde. Tam bilmiyorum ama.
Ha, kolaymış lan.
Ee,
Discord de aşağıda ekranı paylaş diye gösteriyor zaten.
Vallahi nerede oynayacak?
Roketin yanında.
e?
Ben burada nerede oynayacağım?
Bulurduk sana da tüh.
Dur bakalım ya, ya ne yapılacak? Müslüm internet inşallah.
Senin internette niye öyle oldu?
Ha siktir, çok koşuyor bu.
Yarak lan.
Beni içeri alın, beni içeri alın, beni
<laughs> Kafa neydi?
beni beni bir içeri alın. Kapıyı kim kilitledi siz? Nasıl girdiniz oraya?
O buradan yan, yan tarafta yer var bak gel.
Gel gel. <laughs> Beni, beni, beni içeri al.
Hayır, öleceğim.
Hem senin sigaran var mı?
Israr yok ki.
Beni bir içeri alın ne olur bak geliyor.
Ha ne oldu? Dur bakayım.
Oh.
Hayır, öldüm.
Dur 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 dur. Çılgın acıyor yapma.
Vay.
Ah, dur, dur.
dokuz oldu bu la.
Yay.
Etme.
Ana lan.
Orada bir şey var. Kasa var orada.
Ben de geldim, ben de geldim. Bu etraf çok...
Abi orayı da koyun mu?
Baka girdi.
Ay anasını siktimin zombisi orospu çocuğu ya. Bak ananı sikeceğim şimdi senin. Öldürme beni orospu çocuğu.
Aa kasa var lan.
İşte kasa var. Onu dedim. iki bin canı var onun.
Yatağı şuraya bir at abi.
Bak orada kasa var. iki bin canı var. İçinde iyi bir şey var herhalde.
Var var.
Ama onu öyle kırmayalım.
Şimdi zombilerle heleşen başlıyor arkadaşlar.
Maymuncu,
Hazır mısınız? Maymuncu falan boş ver. Evin içinde tam on iki tane zombi var. Canlanacak, gene öldürecekler beni.
maymuncu ne gerek?
Hadi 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 yatağımda da o.
Oha. On, maymuncu on beş seviye, seviye gerekiyor.
Yatağımda da o abi. Orospu çocukları, orospu çocukları, orospu çocukları, orospu çocukları, orospu çocukları.
Biz ne yapalım biliyor musun? Biz onu kıralım. Biz onu kıralım çünkü maymuncu on beş seviye gerekiyor.
Hay anasını avradını.
Tamam. Biz var ya şurayı bir kaz kazalım, bir şey yapabilirsek toplayalım şeyse.
Onarmasını. Ben hiçbir şeyim yok şu anda.
Canın yok elle. Batu şunu al.
Ne o?
Şunu da al.
Alamam, benim el- eşyalarım tamamen dolu.
Dur, şunu da al. Ye.
Ama alamam, şuraya bir bak. Atacak hiçbir şey yok. Boş ver sen onları al. Ölünce,
Hayır hayır, bunlar senin canını toplamanı sağlayacak da ondan dedim.
ölünce yatakta canlanırım zaten. Hiç gerek yok onları boşa götürmeye.
Tamam o zaman.
Ev hangisi? Burası mı? Orasından ev olmaz ama.
Abi burada çalışma masası var biliyorsunuz değil mi?
Öyle mi?
Ha.
Ev değil, şey yapın. Şeyin içine girin.
Abi e, Orman bir dakika bir şey soracağım.
Kuyunun içine girin, kasa var.
Ee, balta ürettim. Bir daha ürettirecek bana.
Batu yatak attım.
Yatağa atacağım şimdi.